Herkese herhangi bir günden ve saatten selam. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ece Yaren. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifleriniz yerinde mi? Bugün e, hem kameramla hem de Gülce ile birlikte, gel Gülce. <laughs> İlk tatilimizin vlogu hem bize anı kalması için hem de artık bu kanala eski Ece Yaren Ülgen'in geri dönmesi lazımdı. Malum pandemi şartlarından kaynaklı bu kız evlere tıkılıp kalmıştı ama bu ikili sınavları teslim etti, <laughs> dönemini teslim etti ve tatile gidiyor. Başlıktan da anlamış üzere, konuşmadım. <laughs> Başlıktan da anladığınız üzere Antalya'ya gidiyoruz. Gerçekten dolu dolu bir gezi programı olacak. Evet, Gülce'yi de böyle yanıma konu mankeni gibi alıyorum. Tutuyorum ama konuşturmuyorum. Çünkü malum benim çenem bayağı tutuyor.
Konuşacak bir şey yok. Ece söyledi her şeyi.
<laughs> Bu kadardı falan. Şöyle diyeyim, bizim şu anda dediğim yani on ikide şeyimiz var.
Hayır, yirmi üç elli dokuzda.
<laughs> yirmi üç elli dokuzda otobüsümüz var ve e, onun için artık ufak tefek valizleri kapattık, kapı önüne çıkardık. Böyle durduğumuza bakmayın. Birazdan e, sweatshirtleri falan geçireceğiz üstümüze. Eskişehir üç dereceye kadar düşüyor geceleri. Hala daha böyleyiz. Islamadık bir türlü. O yüzden e, dedik ki buradayken açılışı yapalım. Otogardayken belki konuşmamız zor olur. Hem de harici olarak bu tatilin velhasıl şeyini açıklamak istiyorum. Yani o dönemdeki yaşadığımız zorlukların e, sonucunda ortaya çıkardığımız sonucu hak ettiğimize dair bir <laughs> e, evet.
Ne? Ha. Evet, çok bu dönem bizi mahvetti. Ben hiç bu kadar yorulmamıştım şu bir buçuk senede. Bir dönem zaten hazırlıkta.
Yani arkadaşlar öyle böyle değil. Yani bizim <laughs> yani e, Feyyazit bizim bu süreçteki en yakın arkadaşımız olmuş olabilir.
Bizi boğdu boğdu duvarlara attı. Evet, bütün repliklerini kullandık.
Gerçekten <laughs> izliyorsan biliyorsundur.
İzliyorsan. <laughs>
Gerçekten bak, bak suratımızda burada sivilceler belli olmuyor. Bu ışık güzel bak. Bu sivilcelerin sebebi ne diye sor.
Söylediğin iyi oldu.
Ha.
Sinir, stres.
Sinir stres. Bu final haftamız yani nazar.
<laughs> Ve nazar.
<laughs> Cuma günü bitti bizim. Bittiği gibi dedik ki kaçalım artık. Dün Gülcelere geldim işte. Vallahi valiz bilmem. Eğer Instagram'dan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Orada paylaşımlarımızı yaptık. Neyse. <laughs> Bunun da şeyini geçmeden yapamayacağım. Çünkü Instagram'da bol bol aktif olacağım. Oradaki arkadaşlarım artık kusura bakmasın. Bu kız bir dönem boyunca <laughs> çalıştı.
Hak ettik.
İyi ki de bir tatile gitsin yani. Fotoğraflar paylaşsın. Değil mi? Deyip e, lafı daha fazla uzatmadan zaten otogarda da bir ton konuşacağım için çok fazla ha aynen darlamak istemiyorum.
Yani biz ne dört günü geçireceğiz.
Yeni rotalarla güzel belirlediğimiz çok güzel yerler var. Onları size olabildiğince Gülce'ye çekmeye çalışacağız. Hepsini vloga sıkıştırmayacağım. Böyle böyle ilerleyeceğiz ki hem siz sıkılmayın hem de vlog böyle akıcı olsun diye düşündüm. O zaman <laughs> onu yaşıyorum biliyor musun?
Akıcı olsun. <laughs>
<laughs> O zaman sizi otogarda açarım.
Belki o da.
O da belki evet.
Oradaki insan kalabalığına ve sese bağlı.
Evet evet. Yani onu düşünerek şey yaparız onu. Orada bir hallederiz. Neyse. Nerede açıyorsam artık oradan şu açılışı yaparım size. <laughs> Bize iyi yolculuklar o zaman. Size de keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, an itibariyle otogar tramvayını beklemekteyiz.
Tramvay mı geliyor? Ha geliyor sandım.
<laughs> Yok yok gelmiyor. Ee, telefonumu titreşimden de alayım bu arada. Şöyle kimseden sessiz gelmeden. Evet dostlar, şu an böyleyiz. Lahana turşusu gibi mi artık? Lahana gibi açılıp saçacağız Antalya'ya doğru. Çünkü Eskişehir soğuk. Yapacak bir şey yok.
Çok da korktuğum kadar değilim.
Ya
Şunu almasam olurmuş ama Eskişehir.
ya evet kanka, ama ısırıyor. Şimdi yolda uyurken üşürsün. Uyuyabilirsen tabisi.
Şey geliyor. Bize mi geliyor?
Kanka hiçbir şey gelmiyor. Otobüsler çalıştığına göre tramvaylar çalışıyordur diye ümit ediyoruz.
Gözlüğüm yok.
O gün sordum, çalışıyor dediler.
Çalışıyordur.
Bize var dendi.
E bize var dediler.
<laughs> O açıdan <laughs> güvenimiz tam. Şurada aynalar, şu aynaların hem önünde fotoğraf çekilir misiniz? Biz geceli gelen çekiliyoruz. Hacı her yakın arkadaşın yaptığı şeydir bu.
<laughs> Etrafta kimse...
Gerçi sevgililer de yapıyor ama.
Aga be.
<laughs>
<laughs> Etrafta kimse yokken çekerim. Ama biri varsa utanıyorum.
Evet tamam.
Gene nereye bakacağım bilmediğim için kendime bakıyorum.
Evet, az önce Gülce'nin konuşmamın sebebi ne söyleyeceğini seçememesinden kaynaklıdır. Benlik asla bir problem yok. <laughs> Benlik asla bir problem yok.
Kesinlikle. Yardım edin.
Yani.
<laughs>
<laughs> Tamam. Bu benim vlogum, lütfen. Lütfen, lütfen.
Rol çalmayınız. Evet, bana ver şimdi.
Roçelmayın.
<laughs> Yok yok yapmayacağım.
Tamam.
Ha bir de yap.
Evet dostlar, biz otogara geldik ama nasıl geldik? Yani ben de diyorum ki bir yerde bir anormallik olacak ama nerede olacak? Aynen şöyle oldu olay. Ben şimdi abiye sordum. Abi dedim tramvay var mı yasak günü gece on ikide? Dedi ki gülüm var. Tamam dedim ya, o zaman sıkıntı yok. Şu vakitte çıksak yarım saatte oradayız. Çıktık bekliyoruz falan. Sonra amcanın teki sağ olsun bizi bilgilendirdi. Dedi ki çocuklar hani
Bekliyorsunuz ama.
yani gelmeyecek. Pazar günleri olmuyor çünkü dedi. Ondan sonra nasıl yani falan filan derken e dedi gelmeyecek ama yine siz bilirsiniz. İstiyorsanız bekleyin dedi. <laughs> Biz Gülce dedi ki abi biz sorduk ya, gelecek yani, kesin gelecek falan. <laughs> Sonra ben bir tane atılımcı ruhumla hemen otobüsün önüne atladım. Dedim ki abi tramvaylar var mı? Yok gülüm dedi. Niye bekliyorsunuz ki siz dedi. Abi dedim var dediler. <laughs> Herkes var dedi. Var dendi ama yokmuş yani. <laughs> Sonra sağ olsun işte gidecek otobüs numarasını söylediler falan. Şansımıza da o anda otobüs denk geldi. Ve bindik ve beş dakika içinde otogardaydık yani. Her şey o kadar anlık gelişti ki. Ne çekmeye ne gömmeye. Aklımda bir sürü fikir vardı. Hepsi uçtu gitti. O yüzden hiçbir şey planlamayın arkadaşlar. Çok planladığınız zaman böyle oluyor.
De geç rötar.
Biz çok planlıyoruz.
Rötarı söyle.
<laughs> Ha bir de rötarımız var. İşin şey tarafı, tramvayı beklerken e, aldığımız şirket mesaj attı. Yarım saat rötarlı gidecektir yoğunluktan kaynaklı diye. Bir de rötarımız var üstüne. Bir buçuk saat yani anlayacağınız otogarda bekleyeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Bol bol gevezelik yapacağım. Yani. Hava da çok güzel bu arada gerçekten. Tam şu an Gülce'nin sevdiği, benim, benim de aynı şekilde sevdiğim bir hava.
Yani terlemiş olduğu üzere görüyorsunuz.
Yok hayır.
<laughs> Görüyorsunuz.
Oğlum hesaba katmadım. Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz öyle yani anlayacağınız dostlar. Neyse bekliyoruz bir buçuk saat. Yollarda ara ara açar. En sonunda Antalya şöyle bir Akdeniz'e, güneye giderken dinlemem yok mu? Dinleyeceğim ben. Sen melankolik takılacak mısın? Yoksa ama melankolik takılacakmış. Ben biraz takılır ondan sonra takılırım. Neyse. Öyle bunu da söyleyeyim dedim yani. Bu da bir vlogun parçası olsun. Unutmayayım bu anki heyecanımı diye düşündüm. <laughs> Hiç bilmiyorum, çok fena bir ses geldi. Seyre şekilde bulutlar bekliyor orada aslında. Bir de bizim otobüsümüz olabilir orada. Perona baksak ya. Neyse. Biz ona baka duralım. Sonra ben size yine ara ara açar. Böyle tekrarlarım. Evet dostlar, şu anda saat dört. Ee, nerede durduk? Adelya mı? Adalya mı diye bir yerde durduk. Dinlenme tesislerinde. Yemek ve ihtiyaç molası için. Bir ara bir işim geçmiş. Geçmemiş değil, uyuyamam diyordum. Bayağı bir dalmışım açıkçası. Ne yalan <laughs> söyleyeyim. Şimdi ufak bir yemek yiyip öyle devam ederiz büyük ihtimalle diye düşünüyorum yani. Kimse yok, boş burası. Otobüs yolculuğu da fena gitmiyor açıkçası, iyi gidiyor. Ben birazcık daha uyusam fena olmaz bence. Yani açıkçası. Ay saçı başı dağılmış ama artık umurumda değil. Siz beni anladınız. Öyle yani. Yolculuk yapmayı tercih ediyorum. İlk defa uzun ve gece yolculuğu yaptım. Yani ailem dışında öyle diyeyim, tek başımayken. <laughs> Vlog kaydediyorum. İşte bu da böyle bir sevda bacım. Gecenin körü de olsa vlog kaydediyorsun. <laughs> Uyumumuzdan bahsediyordum.
Uyuyamam. İçimiz kardeşim ölmüşüz.
<laughs>
<laughs> İçimiz geçmiş. Çok sıcak ya.
Ama <laughs> işi, işin şey tarafı sıcaktan bayılmışız yani.
Rezil sıcak.
Zevkten uyumamışız. Neyse bir şeyler yiyelim de.
Ayakta yemek zaten yok hadi.
Çıksınlar da. Ödemedim, ödeyeceğim şimdi. Şimdi şimdi. En azından bir şeyler alalım ya, sandviç mandviç vardır kanka.
Varsa alırız.
Al şuradan bir buçuk. Evet neyse biz şunu bir ödeyelim. <laughs> Devam edeceğim sonra. Bir Ece Yaren arkadaşlar. Bir Ece Yaren neyse artık bir Ece Yaren Ülgen her yerde kruvasanını bulur. Ayaküstü bunu atıştırır. İşte böyle de bir kruvasan sevdası bizdeki de dostlar. Bakalım otobüs kaçırmayan bizi bırakıp gitmesinler. Ay azıcık şöyle hava alayım ya.
Buraya geçmemize gerek yok.
Şu muydu bizimkisi?
Şurada buzlu bir tane var.
Bir an kahve kuzu zannettim, gidiyor zannettim.
Bizi bırakıp nereye gidiyorsun sen? O kadar şey, saat kaç? Dört.
Hmm.
Bitmişiz. <laughs>
Bittiyiz arkadaşlar gerçekten. Bir çorba içmemiz vardı ama vakit yok.
Geç kaldılar. yirmi beş dakika yapmışlar. Normalde burada bir yarım saat, kırk beş dakika.
Bu bütün yolculuk otele vardığımızda anlatacağım size. Gerçekten bu kadar rötarlı bir yolculuk olamaz ya. Anlatacağım ama ayaküstü anlatacak şey değil yani.
Yabancı değilsiniz, bekleyin.
<laughs> Ay özlemişim ha. Bizim şu kruvasan sevdamız. Neyse. Ara ara açmaya devam arkadaşlar.
Burnum açıldı lan. Tuvalette değil bak, havada açıldı.
Çok sıcaktı. Hadi bakalım. Devam. Ve dostlar biz Antalya'ya geldik. Şimdi Kemer'e geçmek için iç hatlardan süreceğiz. Ne düşünüyorsun Gülce Hanım? Yolculuğumuz hakkında.
Yamuldum. <laughs>
Yamuldu. Uyuyamadık, hiç uyuyamadık. Ben özellikle hiç uyuyamadım. Ama yine dincim.
Oğlum
Büyük ihtimalle akşama doğru yamulurum. Hava iyi. Bizim otobüs gereksiz sıcaktı. Otobüs detaylarını sonra konuşacağız. Şimdi ufak şöyle bir terminalle göstereyim. Ben bu şehri sevdim ya. Vallahi sevdim ben.
koyacak bir yer buldum
Kankam önüne sıkıştırsan.
Düşmez.
Takayım o zaman te- telefonu. Tutayım mı ben?
Şey, içeri girince bunları vermemiz lazım. Ondan telefonu kapaman lazım.
Ha doğru. Tamam o zaman. Biz bir içerideki işlerimizi halledelim. Hemen geri döneceğim. Anlatacağım gördüklerimi. Evet arkadaşlar, size en son otogarda açmıştım. Biz otele geldik ama o kadar yorulduk ki size anlatamam. Yani gerçekten hiç uyumadım. Hani bir ara baygınlık geçirdiysem geçirmişim de o sıcaktan otobüsümüz acayip sıcaktı. Yani Antalya otobüsünün neden bu kadar sıcak olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ki gece çok soğuk değildi. Zaten bir önceki görüntülerde de görmüş olduğunuz üzere hani bir titreme gibi bir durum yoktu. Üstümüzde yetiyordu yani. Neden bilmiyorum. Sorguladım bunu. Sen de sorguladın mı Gülce? Gülce de bu tarafta yatıyor.
<laughs> Acayip derecede bir e, şeyimiz var, yorgunluğumuz var. Yani biraz yorgun gözüküyor olabilirim kamerada. Bu sivilceleri de inşallah deniz suyu geçirir. Stres sivilceleri ama yapacak bir şey yok. Buraya geldik artık, anlık konumumuz böyle arkadaşlar. Askılı, bikinili, şortlu, yaşasın tatil, yani full doz tatil. Gerçekten bunu hak ettiğimizi düşünüyorum. Yani umarım bu dönem çok fazla emek sarf edip de bir tatil isteyen varsa herkese <laughs> nasip olur diyeyim. Hala da Gülce diyor ki bana, ben hala tatile geldiğimize inanmıyorum. Dedim ki yani ne, ne kadar ne yapabilirim de inanman için. Odayı ufak ufak yerleştirdik. Ee, biz nasıl diyeyim, apart otel gibi bir otel ayarladık kendimize. Öyle beş yıldızlı olayındansa daha çok yemeğe içmeye para harcayabileceğimiz, eğlenceye para harcayabileceğimiz, konaklamaya da az para vereceğimiz bir şey istedik. Çünkü gerçekten hani otelin içinde çok fazla vakit geçirmeyeceğiz. Yani dışarıdaki yerlere ve onun çevresindeki tarihi noktalara gitmek istiyoruz daha çok. O yüzden böyle bir tercihte bulunmanın mantıklı olduğunu düşündük. O öyle bir oda turu yaparız. Şöyle bir kendimize bir gelelim. Önce ben bir açılış yapmak istedim. Gülce bir tarafta yatsın, şimdi onu hiç kaldıramayacağım çünkü bana kızar. Neyse. Ee, ha, otobüs yolculuğundan kısaca bahsetmek istiyorum. Gülce sekiz saatte mi geldik? Yani yedi saatte geldik aslında. Değil mi?
Yani.
Ama neden öyle oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Normalde bizim otobüs, otobüsümüz yani <laughs> otobüsümüz yirmi üç elli dokuzdaydı. Yarım saat rötar yaptı. Hatta <laughs> bayağı aynen.
Yarım saat daha bekledik. Bir saat rötarlı hareket etti. Bir de hareket etti Eskişehir'de.
Yani ha, yarım saat otogarda bize red mesajı geldi. Hani rötarlı olacaktır diye. Yarım saatte biz buzun bir yerine gittik. Orada bekledik. Biz bir de çıkabildik anca Eskişehir'den. Anca sekiz gibi falan. Yani aslında iyi de oldu bir yandan. Çünkü çok erken gelseydik belki hani otele yerleşme konusunda biraz sıkıntı yaşayabilirdik. Yani doluluk kısmında. Gerçi boş odaları varmış ama hani bizim olacağımız odanın temizlenmesi olayına falan sıkıntısı olur muydu diye düşünüyorduk biz. Öyle bir sıkıntıyla karşılaşmadık. O yüzden iyi oldu bizim için. Hani o Antalya otogarına gelmemiz, ondan sonra Kemer otobüsüne <laughs> binmemiz bir oldu zaten. Hiç anlamadık ama orada da ayrı bir kaos yaşandı. Yani otelin ismini söylüyoruz. Ondan sonra işte şey, hani <laughs> aynen Gülce böyle o kadar kızdı ki bu ne ya dedi, sanki anamıza <laughs> sövdük hani <laughs> o kadar <laughs> adamların tepkisi o kadar şeydik.
Bunlarla sövmüşüz gitti.
Allah razı olsun oradaki abi de, yani izliyorsa buradan teşekkür ederim yani valizimize kadar.
Tabii izliyordur.
Yani düşerse kanka düşüyor YouTube'da takılıyorsa üf, bu da bu, bu anlamaz, YouTube ruhundan anlamaz bu.
<laughs> Alay ediyorum ben.
Bunlar Twitch'çi. Neyse bir şey demiyorum bu konu hakkında. Oyuncu bunlar. Ee, ondan sonra Allah razı olsun adamdan gerçekten yani valizimize kadar hani taşıdı, indirdi. Biz zaten koltuğuna kalktı, halletti de oradan çünkü indirip kalktığımız çok zordu. Hani böyle halk otobüsü gibi değil de dolmuş tarzı bir şeyle geldik biz Kemer'e. Ee, Kemer'e gelirken ödediğimiz ücret on dört liraydı. Otobüse de seksen lira verdik arkadaşlar. Yani onu o biletten fazlasıyla böyle şey yapabilirsiniz. Bilmiyorum, burada telif yemem herhalde. Ee, kontrol edebilirsiniz. Çünkü fiyat fiyatları, bilet fiyatları böyle uçmuş. Bayağı bir uçmuş hem de.
O açıdan bulabilmeniz zor olabilir çünkü yüz elli yüz altmışa kadar çıkan biletler vardı. Biz buradan sonra bir de İzmir yapacağımız için e, yol olabildiğince az para harcamak istedik. Ondan hep oraları sürekli bir e, yenilemekteyiz. Bakalım artık e, öyle yenilerseniz, eğer bu taraflara gelmek gibi bir düşünceniz varsa çeşitli beldelere giden fiyat on dört lira en azından Kemer'e. Diğer taraflara deneyimledikçe size söylerim gideceğimiz yerlere göre. Otobüs fiyatımız da bu şekildeydi. Açıkçası ben Antalya'ya zaten hep böyle içim ısınan bir tarafı vardı. Ee, ilk girdiğimiz zaman dedim, ormana giriyoruz sanki. O kadar güzeldi ki sadece şehir içi biraz biraz karışıktı bence. Yapılar birazcık böyle karman çormanda. Hani bilmiyorum, belki Eskişehir'deki düzenden kaynaklı. Çünkü Eskişehir'de o kadar çok dağınık yapı yok. Hepsi bir arada olabildiğince böyle yap-, çarpık bir kentleşme yok yani. Biz tam da merkezine girmedik açıkçası. Tamamen bu tatil beldelerine ayrılan yola girdik de. İlk gözlemlediğim şey burada ama harika olan tek şey yeşil ve yolda giderken böyle o deniz manzaralı kayalıkların, ondan sonra çeşitli koyların yanından geçiyor olmak, o beni mest etti doğrusu ve bu gerçekten dinlenebileceğimize eminim. Kaldığımız otel çevresinde horoz sesleri geliyor. Sıfır insan sesi ve acayip rahat bir ortam. O açıdan e, böyle gerçekten kafa dinlemelik bir tatil istiyorduk ve gerçekten yapacağız galiba diyeyim. Otel odası turunda birazdan şey yaparız. Bugünü akşama kadar vloglamak istiyorum. Daha sonra her günü böyle böyle ilerleyeyim ki gittiğimiz yerlerin hepsini bir vlog sıkıştırmayayım. Böyle yaya yaya vlogun başına dediğim gibi siz de izlemiş olun. Eğer bunun hakkında sorularınız olursa, eğer vlogun sonunda belki aklınızda belki olur. Otelde olur bilmem ne. Şimdi otele söylemenin mantığı yok. Şimdi kalalım bir öyle söyleyelim mantıken bakıldığında <laughs> daha ilk günümüz. Onu son güne saklıyorum diyelim. O zaman sizi büyük ihtimalle bir dahaki sefere kahvaltıda veya plajda açarım. Biraz ufaktan dinleneceğiz. Sonra bir merkezi keşfediş ve ufak tefek kaçamakları yaptığımız sahneleri göreceksiniz. Bu ikili gün yüzüne çıktı artık. Ben tabii Karamars olacağım, o vampir kalmaya devam edecek. Yani bu tatilin sonunda beni gerçekten kapkara bir insan olarak göreceksiniz. O kadar seviyorum. O kadar yani, nokta net. Şu anda kaç bir şey yemek için yer arıyoruz. Sonra sahile geçeceğiz. Bugünü dinlenceli geçirmek istiyoruz çünkü. Yol bayağı bir yordu. Gülcanım uyusa da beni yalnız bıraktı. Ben o sırada Reels editledim. <laughs> İşte böyle anları değerlendirelim. Sen böyle anlarda uyuyabilirsin. Ben Reels editlerim bu arada.
Ben okuyayım kanka beni. Biz zaten seninle mükemmel bir ikili olduğumuz için.
Güzel. <laughs> Güzel. Güzel bir ikiliyiz.
Buradan anladık ki kuaföre ihtiyacımız varmış ama ben daha yeni kuaföre gittim.
<laughs>
Bu saçlar daha yeni boyandı.
Evet. Güzel ya, burası bildiğin yazlık gibi arkadaşlar. Kemer bildiğin bir cadde boyunca ilerleyebileceğiniz yazlık gibi yani. Biz burayı hemen çözeriz dört günde yani. İyi ki dört gün kalmaya gelmişiz.
Daha kalınmazmış burada. Bak bu dejavu buraymış.
Kalınmazmış yani. Casaluna bak.
Ha? Ha?
Yes. Biz bir ortamları keşfedelim, size de etrafı göstermeye devam edeceğim.
Vallahi dostiler öyle bir zamanda gelmişiz ki. Yani sanarsınız çarşı bizim, kemer bizim yani. Kimsecikler yok. Acayip rahatım ve o kadar keyifli bir tatil ki benim için şu an bu. Yani kalabalıktan kaçmak zorunda kalmayacağım. Vlog çekmeyi unutmuşum bu arada. O kadar uzun zamandan beri vlog çekmiyorum ki. Sürekli oturduğum yerden fotoğraf, video çek çek çek. Nereye kadar değil mi Gülce Hanım? Konuş, bu da unutmuş konuşmayı. Eskiden car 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 susmazdı vloglarımda. Neyse. Tatsız olmadı. Alt tarafta anlattığım, çevreye gösterdiğim bir vlog olur size. Ne yapalım yani? Bu hayırsız konuşma.
Gene olan falan oldu ya.
Evet dostilerim. O kadar güzel bir yerdeyiz ki Salsa Beach diye bir yere geldik. Kumu bir taşlı. Yani <laughs> taş, çakıl taşı değil mi?
Kum değil, direkt taş.
Sen sevmedin pek Gülce ama ama su çok güzel arkadaşlar. Yani cildim pamuk gibi oldu. Ee, ondan sonra ne bileyim böyle hani şey gibiyim şu anda. Dün de uyumadım ya. Tamamen kendimi dinlenmeye adadım bugün. Yani ekstra bir olay yok. Sadece anlık anlık bildirmek amaçlı. Bir de şu güzelliği size göstermek amaçlı açıyorum vlogu. Asıl olaylar bundan sonraki günlerde. Güzel güzel gezeceğiz. Ben de o günleri çok merak ediyorum. Bugünü biraz kendimize ayırdık. Gülce de o dokusunu tatmin edecek değil mi arkadaşım? Canım arkadaşım.
Neyi ne yapacağım?
Kültür tatmin keyfi.
Ha evet. En sevdiğim şey benim. Denizden daha çok tarihi yerler.
Aynen. Allah'ın sıcağında <laughs> çok seviyor. Ama Allah'tan yine gezeceğiz.
<laughs> Su döktüm işte.
Su, su fışlattı. Keşke çekseydim. Neyse. E, velhasıl kelam. Böyle dinlenmeli. Biraz etrafı izlemeli. Tamamen negatif enerjilerimizden boşalttığımız ve şuradaki sivilcelerden kurtulacağımızı ümit ederek bir tatil geçiriyoruz aslında tam manasıyla. Bugünümüz böyle geçiyor. Şimdi çevreyi göstereceğim. Şöyle bir yerdeyiz. Ben şu artık paraşüt mü desem onların hastasıyım da. Bir gün bineceğim onlara ama ne zaman? Uçacağım yani. Fethiye'ye gitseydik uçacaktık.
Uçacaksın.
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 Havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim seni.
Zoomla zoomla vuruyor zoomla.
Anlamasın.
Evet, bu kızlar giyindiler, süslendiler. Birazcık keyif yapmaya gidecekler marinaya. Valla arkadaşlar bugün paso yattım, dinlendim ya, ne yalan söyleyeyim. Öyle bir çekim aksiyonuna girmedim. Zaten öyle makyajını, ne giydiği kıyafetini çeken de bir insan değilim açıkçası. Ya bilmiyorum ne kadar seviyorsunuz bunu. Bunun nasıl bir kitlesi var kanalımda. Onu ölçmeye daha henüz yorumlarda buluşamadık. <laughs> O açıdan bugün böyle cene giyindik. Tam bir yazlık kombini, efil efil bir hava. Yasak gelmeden şöyle güzel bir yemek yiyelim diyoruz. Oradayken açıp size çevreyi göstereceğim. Şu palmiye ağaçlarının güzelliğine bakar mısınız? Geldiğimden beri bunlara hayranım. Bende bir palmiye düşkünlüğü var zaten. Öyle böyle değil. Burada da bol bol var doğal olarak. O açıdan bayağı mutluyum bu konu hakkında. İnşallah sesim geliyordur. Mikrofonumu almadım çünkü yanıma. Rüzgardan dolayı etkilenmiş olması beni dehşet üzer. Ay buradaki evler ne güzel güzel. Şu evlerden bir tanesi bizim olsa keşke. Ama burada dört gün...
Oha.
Arkadaşlar Kemer küçük yer. Yani biz mesela sabah bir ileri iki yere gittik. Nasıl bir yer olduğunu çözdük yani.
Çözdüm ben kemeri şu an.
Çünkü şey e, çok büyük de bir yer, işte karmaşık da bir yer falan diyemem. Komplike değil. Ve çok boş olduğu için açıkçası bak elimde maskeyle böyle gezebiliyorum. Kimse yok sokaklarda. Sanki kemeri bize kiralamışlar yani. Şu Beydağ gözüküyor mu arkada?
Var var.
O kadar güzel ki anlatamam. Büyüleyici bir güzelliği var açıkçası.
Sen gibi.
Ha. <laughs> Teşekkür ederim canım.
<laughs>
Teşekkürler.
Çok içimden geldi diyeyim dedim.
<laughs> Öyle size de böylelikle Kemer'in arka sokaklarını dolaştırmış oldum. Çok güzel evler var ya. Yani gerçekten hem otel hem motel hem kendi yazlıkları karışık olarak kullanıyorlar. Bizim otel odamızın da çok böyle büyük bir yanı yok hani.
Yok, yok. Çok dağınık, görmeyin.
Çok dağınık.
<laughs>
Dağıldı da çıktı bugün birazcık kendisi. Çünkü son işte hazırlanalım aman rahat takılalım kafasındayız. Ha. Yani kasamayacağız. Kasamayacağız deyip yanımıza tonla ekipman getirdik. Orası ayrı mesele de. <laughs> Neyse. Ee, ekipmandan kas gören de lens lens boy boy şeyimiz var zannedecek. Yani olsun, biz de e, bunlarla mutluyuz arkadaşlar.
Midi boy ekipman.
<laughs> Midi boy boy. <laughs> Evet.
İki boy boy.
Bir gün, bir gün o da olur. Ufaktan marinaya geldik ha. Bak geldik bu kadar. Daha bak az önce otelden çıktık. on dakika bir fotoğraf çekindik.
on dakika bile değil o ya.
on dakika bile değildi. beş dakika, her yere beş dakika yürüme mesafesinde. Yürüyoruz yani misal gibi. Ha bir de tavuk demişken Tavuk horoz sesleriyle falan uyanıyoruz. Olacağız büyük ihtimalle yarın. Hiç insan sesi duymadım. Tam böyle arınma ya. Tam bir kafa dinleme tatili. İzmir'e geçeceğiz buradan. Söylemiş miydim bilmiyorum. Orası bayağı bomba bir ekip bizi bekliyor olacak açıkçası. Uzun zamandan sonra bu kadar nasıl sosyalleşeceğim ben de bilmiyorum falan diyormuşum. Yok yok. Özleştik, sosyalleşiriz. Biz bir restorantımıza geçelim. Sonra sizinle ilgileneceğim. Arkadaşlar o kadar güzel bir yerdeyiz ki. Yani eğer Kemer'e gelirseniz mutlaka buraya gelin.
Hayır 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 hayır. hayır.
<laughs> Taşırma. <laughs> Shakespeare e, G Marina diye geçiyor burası. Hani Cafe Bistro diye geçiyor ama tamamen bir restoran. Şu arkada görmüş olduğunuz manzarayla birlikte harika bir yemek yiyorsunuz. Ve hani yapabileceğiniz en güzel şeylerden biri bence bu Kemer'de. Hani çünkü çok büyük bir yer değil demiştim size. Ve hani eğer e, ona buna para harcamayacaksanız böyle bir yere para harcayarak gerçekten keyif alacağınız bir akşam geçirebilirsiniz. Karşınızda gün batarken artık eşiniz, dostunuz, <laughs> sevgiliniz, arkadaşınız, benim kız kıza <laughs> bahtıma güce düştü <laughs> yakın arkadaşım da birlikte biz de bu günü tamamlayalım dedik ve böyle güzel bir yeri hemen size gösterip yemek keyfime geri dönüyorum.
Bahtıma gücü düştü.
Akşam da ufak çarşıyı gösterip vlogu artık kapatacağım.
Bir oynayacaktık be. Şöyle deniz manzarasında yüz bir atacaktık.
<laughs>
<laughs>
Mükemmel bir kapanış oldu gerçekten. Evet dostlarım, günü artık bitiriyoruz.
Çok, çok içimden geldi.
Yani gün de bitiyor, biz de bitiyoruz. Ve gerçekten yirmi dört saattir uyumadım yani. Öyle bir durumum var şu anda.
Arada bir baygınlık. <laughs>
Yani şey, yani bu benden beklenmedik bir performans bu arada bakıldığında. Aa, sabah. Merhaba.
Hatırladınız mı?
Tabii ki evet, hatırladık.
Evet.
<laughs>
A few moments later.
Allah.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir türlü kapatamadım videoyu. Bir tanıdık bilmem bir şeyler karşılaştık. Bir güne tanıdık yapan da biz. <laughs> Yani kemerin büyüklüğünü sorgulamasın bence. Neyse. O zaman umarım severek izlemişsinizdir. Oradan buradan lambur lumbur bir vlog oldu. Tuğba'nın deyişiyle.
Lambur lumbur vlog.
Gerçekten. Tuğba nasıl bak benimsediysek artık yani öyle.
Güzel.
Gerçekten arkadaş grubunu çok sevdiğim bir YouTuber'dır kendisi.
Hadi bizim de öyle olsun. Bize yazın.
Hadi bizim de öyle olsun. <laughs>
Hadi bizim de öyle bir arkadaş grubumuz olsun. Lütfen. <laughs>
Ee, umarım sevmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ki diğer videolardan da haberdar olun. Çünkü güzel videolar gelecek diyorum ve bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.